Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda yeni bir atama hakkında sizlere bilgi aktarmış olacağım. Daha önceki videomda Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'nün yapmış olduğu ilk duyuruyu sizlerle paylaşmıştım zaten. seksen sözleşmeli personel alımının iki yüz kırk kişi sözlü mülakata çağıracağı bilgisini bir önceki videomda aktardım. Sizlere uygun olan hangisi ise ona başvurunuzu yapabilirsiniz. İkisine de uygunsanız ikisine de ayrı ayrı başvuruda bulunabilirsiniz. Sıkıntı yoktur. Bunun haricinde sizler ilk defa bu videoyu izliyorsanız da diğer ilk videomun linkini yorum kısmına sabitleyeceğim. Artık hangisi size uygunsa ona başvurunuzu yapmış olacaksınız. Lütfen diğer tüm atamalardan, süreçlerden, ilanlardan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ve tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi unutmayınız. Öncelikle idare memur alımı nedir? Yani idare memur ne iş yapar? Onun hakkında kısaca bilgi vereyim. Daha sonrasında başvuru şartları, tarihi, özel şartları hakkında bilgi vermiş olacağım. İdare memurunun görevi amirlerinin gözetimi ve denetiminde yöneticilikte yetiştirilmek üzere yönetim organizasyonu içerisinde kendisine ilgili mevzuatta verilen görevleri yerine getirmektir. Yani neredeyse bir yönetici pozisyonda oluyorsunuz. Yol gösterici oluyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel bir meslek olduğunu belirtmek istiyorum. Sizlere uygun olduğu takdirde başvuru yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, başvuru yeri tarihi hakkında bilgi vereyim önce. Sizler otuz Eylül tarihinde başvurunuzu yapmaya başlayacaksınız. on dört Ekim tarihine kadar sürmüş olacaktır. Sizler başvurularınızı E-Devlet üzerinden Kariyer Kapısı aracılığıyla yapmış olacaksınız. Ben bu linki de açıklama kısmına bırakacağım. Oradan rahat bir şekilde ulaşım sağlamış olacaksınız. Başvuru şartlarında altı yüz elli sayılı Devlet Memuru Kanunu'na uygun nitelikte olmanız gerektiğini söylemiş durumdadır. Türk vatandaşı olacaksınız. Türk Ceza Kanunu'na uygun nitelikte olacaksınız. Yapılacak sınavın son başvuru tarihi itibariyle askerlikle ilgisi bulunmamış olması gerekiyor. Yani gelmişse ertelemiş olması gerektiğini vurgulamak istiyorum. Bunun haricinde son başvuru tarihi itibariyle on sekiz yaşını doldurmuş olması ve otuz beş yaşını bitirmemiş olması gerekiyor. bin dokuz yüz seksen beş ve sonrası doğumlu olan kişiler başvurusunu yapabilecektir. Bunun haricinde güvenlik soruşturması olumlu sonuçlayacaktır. Daha sonrasında iki bin yirmi K P S S lisans P üç puan türünden en az yetmiş puan sahip olan kişiler başvurusunu yapabilecektir. En az dört yıllık lisans eğitimi veren herhangi bir lisans mezunu başvurusunu yapabilecektir. Sözlü mülakat sınav tarihi hakkında bilgi verecek olursak da sizler K P S S P üç puan türünden yetmiş aldığınız takdirde yukarıdan aşağı doğru beş katı olacak şekilde yedi yüz elli kişi sözlü sınava katılmış olacaktır. Yani sizler beş kişiden bir olmak zorundasınız. Sözlü sınavın yeri, tarihi hakkında şu an bilgi verilmemiş. Sizler daha sonraki süreçte C T N'nin kendi resmi internet hesabı üzerinden, yani bu sayfa üzerinden görüntülemiş olacaksınız, bilginiz olsun.
Mülakatlar veya diğer işte genel değerlendirmeler ve sınavlar hakkında tüm bilgilere bırakmış olduğum link üzerinden rahat bir şekilde ulaşım sağlamış olacaksınız. Bilginiz olsun. Günü geldiğinde başvuru nasıl yapılacağı ilgili kısma da değinmiş olacağız. Muhakkak bildirimleri aktif hale getirerek diğer atamalardan da haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz. Şu an için kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda inşallah daha farklı atamalar, daha farklı ilanlar, daha büyük ilanlar gelmiş olur diye umut ediyorum sevgili arkadaşlarım. Şu an için kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.